Bugün sizinle Clash <clears throat> Clash Royale hesabımı satmak için bu videoyu çekme isteği duydum. Ee, nasıl desem, kartlardan başlayayım ki önce. Fırın seviye altı, okçular seviye dört, Metal Kıvık yedi, Valkür altı, Buz büyücüsü bir, İskelet Ordusu üç, Alev Topu altı, siz okursunuz zaten. Seviye dört tane var. Ee, bu hesaba gerçekten bin liranın üstünde para çektim. on level. Bayağı da bir efsanesi var. Oduncu. Kıvılcım. Lavtası seviye iki. Bir de Tomruk. Tomruğu bulabilirsem. Ah, evet. O da iki seviye. Profilime gelelim hemen. Profil e, galibiyetlerim iki yüz yetmiş, üç taş kazanma iki yüz doksan, iki bin dokuz yüz altmış kupa yaptım. iki bin dört yüz elli dokuza düştüm. Bunun sebebi çok salak oyuncuların olması. Gerçekten bu beni çok sinirlendiriyor. Bunun yanında bir Clash of Clans hesabı satacağım. İkisinin toplamı iki yüz otuz lira, ay, üç yüz, üç yüz elli lira. Gerçekten çok sinir ediyor bu olaylar beni. Binlerin üstüne para çektim. Sürekli süper birlik kırdım. Ancak işte buz büyücüsü altın sandıktan çıktı. Bu taç sandığından çıktı. İkincisi büyülü sandıktan çıktı. Efsanevi sandıktan çıktı. Kıvılcım süper büyüden çıktı. Laftası süper büyüden, ikincisi de efsanevi sandıktan çıktı. O kadar yani. Çok fazla e, param vardı. Hepsini yükselttim. on level oldum. Yükseltecek şurada üç kart falan var herhalde. Gerçekten çok sıkıldım arkadaşlar ya. Çok baydı artık. Millet salak salak oynuyor. Zaten bir daha oynamayacağım. Sileceğim oyunu. Tabi satarsam, satmazsam elbet bulurum satacak birini. Şimdi ben size göstermedim. Hızlı hızlı geçmeyeceğim. Yavaş yavaş geçeceğim. Ki kartların seviyelerini görün diye. Arkadaşımın klanındayım. İsterseniz çıkabilirsiniz. E şimdi ben Clash of Clans hesabına gireceğim. Evet arkadaşlar, bu da Clash of Clans hesabı. Şimdi bir girsin göstereyim hemen. Sesim biraz kötü, kulağım ağrıyor.
Ama artık idare edeceksiniz. Biraz gece geç vakitlerde çektiğim için videoyu. Köy binası sekiz yüz yetmiş dört level bir hesap. Laboratuvarda Barbar beş, Okçu beş, Dev dört, Goblin dört, Duvar Yıkıcı dört, Balon dört, Büyücü beş, Şifacı üç, Ejder üç, ay Ejder üç evet. Pekka bir seviye, Yıldırım beş seviye, Şifa dört seviye, Öfke üç, dört seviye, Zehir bir, Deprem bir, Mega e, normal dal kavuk üç, Domuz Binici iki, Valkyrie bir, Golem bir seviye. Bütün toplar onuncu seviye. Klan savaşını almışlar. Gireceğimi zannetmiyorum. Barbar Kral yedinci seviye oluyor. Evet. Ben sıkıldım ya bundan da. Girmiyorum zaten. İki, iki hesap. İki hesap çok şey ya. Artık oynamak istemiyorum canım. Gerçekten baydı. Profil göstereyim. bin dokuz yüz altmış beş kupa yaptım. Pek kupa önem vermeyen biriyim. Altı madenler e, sonuncu son iki level oluyor. Bunları on birinci seviyeye bastım. Ben iletişim kurmak için yorumlara e, isminizi, soy isminizi, takas da olur yani. Takas edecekseniz takas edeceğiniz e, oyunu, parayı aşağıda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.